Çomakdağ Köyü, 500 yıllık gelenek ve göreneklerini yaşatmaya devam eden bir köydür. Çomakdağ Köyü'nün kadınları, yerel kültürlerini yaşatmak için günlük yaşamlarında ipekten yapılmış rengarenk kıyafetlerini giymeye ve altın takılarını takmaya devam etmektedirler. Rengarenk kıyafetleriyle başlarına taktıkları altın sıra çiçekli süslemeli çemberleriyle Çomakdağ köy kadınları Milas'a gelenlerin dikkatini çekmektedir. Bu köy, Çevre ve Kültür Derneklerini Koruma ve Tanıtma Vakfı tarafından Köy Koruma Projesi kapsamında Türkiye'nin kültürü yaşatılması gereken 5 köyü arasında yer almaktadır. Köy sadece geleneksel kıyafetleriyle değil, aynı zamanda düğünleri, geleneksel mimarisi ve yöresel yemekleriyle de yerel kültürü yaşatmaktadır. Köy kadınları ziyaretçilere yöresel köy kıyafeti giydirilen bez bebekler, boncuk bileklikler ve yemeniler satarak ev ekonomisine katkı sunmaya çalışmaktadır.